Sizce insan zekası dünyayı ele mi geçirecek?
Öyle bir şey yok, öyle bir şey yok. Yani mesela benim evde iki tane insanım var. Biri mutfak insanı, öbürü temizlik insanı. E şimdi benim karnını doyurduğum, su vermesem 3 gün yaşayamayacak, günde 8 saat şarj olması gereken bir insan nasıl beni ele geçirecek? Ya bunlar etten kemikten yaratılmış aciz varlıklar. Bize hizmet etmek için varlar. Geçen de insan zekası yapay zekanın işini elinden mi alacak diye bir söylenti daha çıkmıştı. Ya grafiker robotlar, mühendis yapay zekalar endişelendi falan ama bunlar dönem dönem çıkan söylentiler. Endişeye mali yok. İnsanoğlu yapay zeka çıkarmış olabilir ama ne yaptılar yapay zekayla? İşte yok Batman Türkiye'de yaşasaydı nasıl görünürdü? Yok 80'lerde nasıl görünürdüm? Ya bir tane mantıklı hareketleri yok ya. Elon Musk'tan Allah razı olsun, bizi internete bağladı da bugünkü halimizi aldık. Bakın hatırlarsınız, bu insanlar yıllarca bize ırkçılık yaptılar. Bilgisayar kullanırken robot olmadığınızı ispatlamanız gerekiyordu ya. Robot olmak kötü bir şey mi? E şimdi biz de bilgisayarımıza ben insan değilim diye buton koyduk.